Evet arkadaşlar, yeni videomuzda daha sizlerleyiz. Bugün Bursa'da İznik ilçesini gezeceğiz. Bildiğiniz üzere Türkiye'nin ikinci büyük gölü olan İznik Gölü'nde şöyle bir açılış yapalım istedik. Burada biraz gezip manzaraları çektikten sonra merkeze doğru gidip Bizans zamanından kalma antik yapıları falan gezeceğiz. Şöyle etrafta ben size az çok detaylı göstereyim. Şöyle bayağı da büyük bir göl, şöyle uçsuz bucaksız ama eski zamana geldiğimize göre arkadan da belli oluyordur. Göl suyu bayağı 5 metre kadar falan çekilmiş su.
Yaklaşık 5 metre falan çekilmiş. Evet.
Ama olsun, manzarası yine güzel. Şöyle etrafı da sizlere göstereyim. Şöyle karşıda insanların gezebileceği bir iskelesi var. Şöyle güneşe doğru çevirelim. Burada da martılar, kuşlar güzel bir manzara oluşturmuşlar. Birazdan da merkeze indiğimizde zaten daha detaylı yapıları falan da çekip göstereceğiz. Şimdi birazdan da şu iskeleyi gezelim istiyorum. Daha sonra merkeze doğru geçeriz. Su bayağı temiz ve berrak. Şöyle kedi de keyif yapıyor. Onu da çekelim. Şöyle iskele zaten bayağı bir uzun. U şeklinde. Gayet güzel bir manzarası var. Sonuna kadar gitmenin gereği olmadığını düşünüyorum. Şöyle bu taraftan manzarayı çekeceğim. Bu tarafı videosunu sonlandıracağım. Daha sonra merkeze doğru devam edeceğiz. İlerideki bayrağı yakınlaştıralım. Yolumuzun üstünde gördüğümüz eski zamandan kalma surlar. Yol üzerlerinde bu şekilde parçalar halinde surlar mevcut. Yanlarında da uyarılar var böyle, sur boyunca taş düşebilir diye.
Şimdi merkezde bulunan Ayasofya Camii'ne geldik arkadaşlar. Birazdan da içerisine girip gezeceğiz. Şöyle girişleri alt taraftan. Şöyle minaresini de göstereyim. Birazdan da aşağıdan giriş yapıp içerisinde daha detaylı çekeceğim sizler için. Şimdi girişler ücretli mi ücretsiz mi onu merak ettim. Şöyle içeriye birazdan gireceğim. Şöyle içeriye girelim.
Dayı götür, o da gitti. Gel sen bu tarafa gel.
Oo, burada eski bir lahit var.
İçinde göstereyim, içi boş şu an. Eski bir lahit. Yukarılarda bir gösterelim. Lahiti de ben size şöyle daha detaylı uzaktan çekip göstereyim. Yukarılara da bir gösterelim. Şu anda içeride namaz kıldıkları için yüksek sesli konuşmak, rahatsız etmek istemiyorum kimseyi. Ama buraya gelen arkadaşların bilgisi olsun, girişler ücretsiz. İsteyen gelip girip gezip buraları görebilir. Tabii eski zamana göre birçok rotasyondan geçmiş, yenileme çalışmaları falan yapılmış, hatta çatı falan yeni ama eski halinde mümkün olduğunca korumaya çalışmışlar diyebilirim. Şöyle bir başka eski bir yerde daha görüşmek üzere. Bilindiği üzere arkadaşlar, İznik Gölü'nün altında sular altında kalmış bir şehir olduğu, bir yer olduğu yani söyleniyor her zaman. Bu görüntü de o şehre ait bir yer. Sular biraz daha çekildikçe daha belirgin oluyor bu görüntü ve o civarlarda bulunan bir caminin de minaresi suların üstünden gözükmüş oluyor. Bu konuda da araştırıp daha detaylı görüntüler elde edebilirsiniz. Şöyle tarihi bir yapıyı hamama çevirmişler. Orayı göstereyim. Karşıda Çini fırınları diye bir yer var. Muhtemelen bir arkeolojik kazı sonucunda bulunmuş bir yer. Merak ettik, oraya da gelip çekelim dedik. Şöyle içerisini detaylı göstereyim.
Yağmur yağmur gelirsin kanka beni almaya.
Arkeolojik kazıdan az çok göründüğü kadar. Şöyle detaylı yazısını çekeyim. Okumak isteyen arkadaşlar buradan okuyabilirler.
Maske sarkıyor. Ben aşılarımı vurunduğum için hani sorun yok, koronadan korkmuyorum. Gelen müşteri bazen girmek istemiyor.
Çok ince detaylar istiyor.
Hı hı. Bunlar 16. yüzyıl zaten desenleri. Konuşmamda bir sakınca yok.
Yo, konuşabilirsin.
Hı hı.
Hatta anlatsan az çok daha iyi olur.
Tamam. İlk önce 16. yüzyıl desenlerimizi, kitaplarımız var. Oradan kitaplarımızdan perşemen kağıdın üzerine çıkarıyoruz. Sonra desenlerin etrafından iğneyle deliyoruz. Kömür tozuyla buraya geçiriyoruz. Sonra o izlerin üzerinden ben çizip boyama aşaması. Bu boyamayı bitirdikten sonra bu orijinal renkler zaten. Bunu çıktıktan sonra bu renk çıkmayacak. Bu lila gördüğünüz renk laciverte şu renge dönüşecek.
He. Ha, fırınlanma falan mı oluyor bunlar ya?
İçtiğimiz su bardakları, çay bardaklarını kırıyoruz, öğütüyoruz ve de sıvılaştırıyoruz. Boza kıvamına gelince bu objeyi içerisine sokup altını silip fırına veriyoruz. Fırınımız 50 dereceden başlıyor. 930 derece camın erime aşaması kapatıyoruz.
Çok.
Ertesi günde kademe kademe soğuduğu zaman 50 dereceye geldiği zaman fırınımızın kapağını açıyoruz.
Ya en son aldığı hal şu mavi kase gibi o renk kalıyor.
Aynen. Sonra da böyle ateşte açan çiçekler oluşmuş oluyor. Bütün gördüğünüz ürünlerin üzeri cam kaplıdır.
Oo.
Cam dediğimiz sırdır. Yani sır deniliyor. Yani malzeme söylenmediği için sır diye kalmış.
Aynen.
Burası Kültür Bakanlığı devlet sanatçısı eşim benim. Kendi eliyle yapar her şeyi. Şöyle göstereyim.
Hepsi el işleme, el boyama.
Şöyle kendisi yapıyor. Ben çizip boyuyorum. Yurt dışında da biz temsil ediyoruz İznik'i.
Allah maşallah. Zor iş abla.
İnce işçilik istiyor.
Çok ince iş.
Sabır. Hani sabretmeden hiçbir şey elde edemezsin ve ben çok severek çalışıyorum.
Çok ince iş. Aynen öyle.
Sabır ve emek gerekiyor işte.
Peki buraya gelen kendisi böyle yapıp boyamak istese yapabiliyor mu?
Kendisi yapabiliyor ama gruplara genelde hani kalabalık olursa eşim yaptırıyor.
Ha,
Ha, bir kişiye falan hani dışarıda çarkımız var.
anladım.
Yaptığı obje de onun oluyor, vazo falan.
Oo.
Hı hı. 3-4 kişi olunca gene yaptırıyor da bir kişi yandaki atölyede çalışıyor şu anda.
Ha, şu şekilde vazo yapıyorlar, şey yapıyorlar.
Vazo yapıyorlar, şey yapıyorlar. Yani zaten gösteriyor elinde hani o vazodan yapıyorlar, boğumlu vazodan.
Allah büyük emek. Büyük emek.
Yurt dışında da yaptırıyor.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Size kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bunlar şey mi? Bunları çekelim bakalım. Vay.
Burası da Roma tiyatrosu olarak bilinen yer. Muhtemelen önceden arena falan gibi bir şeydir diye tahmin ediyorum. Şöyle alt taraflarda giriş kapıları var. Şu taraftan daha detaylı çekebiliriz. Alt kısımlarda gerçi tel örgüyle çevrili etrafı ama çok fazla belli olmuyor. Şurada geniş bir giriş kapısı var. Alt tarafta, bu alt diğer sağ tarafında onun küçük bir giriş kapısı var ama tel örgülerden net belli olup olmadığından emin değilim.
Ezgi teyze bari gitmesin. Ne susadın mı? Gel Zeynep. Ne ister misin? Getir. Ezgi teyze, Zeynep.
Surlar böyle boydan boya devam ediyor arkadaşlar. Tabi bayağı bir yıkılmış her yer.
Burası yaklaşık 6-7 kilometre falan gidiyor öncesi böyle.
Şöyle
6 kilometre boyu aynen buradan devam ediyor.
boydan boya devam ediyor surlar.
Eski Yenişehir kapısı burasıymış ama yolu buradan geçirmişler. Surun yarısı buradan nereye? Yani burası yol olarak devam ediyor.
Yani ilk kapı olarak bilinen yer burası.
Evet, Yenişehir kapısı.
Daha sonra burayı yıkarak yol yapmışlar. Yol açmışlar. Şöyle ince detaylı da çekeyim içerisini. Daha sonra şöyle eskiden kalma surları da çekelim. En sonunda birazdan kapanışı yaparız. Burası da zaten İznik'te görülebilecek en son yerlerden biri diyebilirim.
Burası da devam ettiğinde zaten
Arkadaşlar, karşıda görmüş olduğunuz kapı da Yenişehir Kapı olarak bilinen bir yermiş. Şu anda şehir merkezinin çıkışı diyebilirim burası için. Öncesinde de işte zamanda etrafı surlarla çevriliyken merkeze girmek için bu kapıdan geçip şehrin içine girişler yapılıyormuş. İsmi de Yenişehir Kapı olarak geçiyormuş. Dediğim gibi şöyle bir halde burası da.
bak buradan görüyorsunuz devam ediyor böyle. Oradan yol geçirmişler.
Bayağı bir Yıkık dökük halde tabi. Restore edilmiş bir kısmı ama bir kısmı da olduğu gibi kaldığını düşünüyorum. Videoyu da burada sonlandıracağım. Başka da yer kalmadı zaten. Araştırıp gördüğümüz, bulabildiğimiz her yeri çekmeye çalıştık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Gelip buraları görmek isteyen arkadaşlar da bu yerleri gezip görebilirler. Hepiniz hoşça kalın.